Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar bugün e, hayatta kal ve mücadele et oynuyoruz. Arkadaşlar ben bir öldürülmüşüm. Yani beni bir iskelet öldürdü. İnadına inadına geldi burada öldürdü arkadaşlar. Ben de onu öldürdüm. Ve gece oldu. Daha ben videoya başlarken bayağı bir zaman geçmişti. Arkadaşlar ben evi yapmaya başlamıştım. Ee, küçük aksilikler yaşandı ama yapabilecek bir şey yok. Şu anlık arkadaşlar böyle bir ev yapacağım. Yani hop yürü yürü hadi yürü. Arkadaşlar küçük şey yaşandı. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle yürü lan. İlk öncelikle e, şey burada şu acı tahtalarını dur neresini vuruyor bak bak. Hoşça. Arkadaşlar bir dakika, benim arabaya bunlar var ya. Neden? Neden? Lan oğlum neden? Neden? Hoppa arkadaşlar geldim. Allah. Bu ne? Yana gel. Allah. Arkadaşlar şurada. Hemen şunu alalım. Arkadaşlar oyun kafayı yedi. Ben mi kafayı yedim? Abi anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar hızlıca şöyle evimi yapıyorum. Oğlum bir yürüyün gidin. İki saattir arkadaşlar bana saldırıyorlar. Oğlum taciz mi ediyorsunuz beni? Arkadaşlar gören de ben inek YouTuber. <laughs> Ben inek YouTuber'ıyım sanacak ya. He, ben neden inek derim ki? Oğlum bak yürü git, senin de kafanı kırarım. Arkadaşlar evet böyle e, hepinizin bilmediği bir yerdeyim yani. Şehirliler fazla bilmez. Burası çok da öyle şehirlinin geldiği bir yer değildir. Yani gelse bile <laughs> az şehirli gelir, buraya az gezgin gelir. Arkadaşlar burası e, bizim köyün kehli. Arkadaşlar ben şu an köylü değilim. Evet ben köylü bir YouTuber olduğum için köyde yaşıyorum tabii ki de.
Köyde yaşayıp şehire taşınanlar var ama onlar büyük YouTuber'lar. Böyle bir milyon iki milyon abone olanlar var. Ee, yani ben daha yolun başındayım. Çok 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 ultra mek. Ultra mek. Ultra mek. Ultra mek. Gitmem gerekecek benim. İbrahim'in seslerin çeyreğinde. Ben daha yarısında bile değilim ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar bugünlük yani ev yapıyoruz. İlk öncelikle şöyle tahtaları koyuyorum. Ve bir dakika, benim azıcık kömüre ihtiyacım var. Çünkü şey gerek bana. Meşale gerek. Ev aydınlatması için. Ama cam da yapabilirim. Şu an cam yapacağım. Ee, yap, cam yapmak için de şey gerek. Yakacak odun falan. Bir de kum gerek. Basit şuralardan kum toplarız. Bu e, bölümde böyle geçer. Yani bu bölümde arkadaşlar fazla bir şey yapmayacağım. Ev yapacağız. Ee, sonra işte burada şey yapacağım. Tamam. Şöyle şuralar açık olacak. Evin şurasında bir pencere yaptım. Şuraya pencere mi yapsam, yok. Buraya pencere yapmayayım. Bence şöyle yapalım arkadaşlar. Direkt üçlü pencereler açacağım ben evin etrafına. Şurada bir, şurada bir, bir. Modern bir evim olsun istiyorum. Yani çok da şey yapmayacağım. Büyük yapmayacağım. Büyük yaparsam arkadaşlar e, yani çok ahşap ve tahta istiyor. Ben hani neden kere anlamadım ama neyse. Şimdi başlıyoruz. Şunu da kırdım. Ve tamamdır. Harika. Şimdi arkadaşlar ben ilk öncelikle şöyle şunu şuraya, ay oğlum bir yürüyün gidin ya oğlum. İki saattir bana uyuyorlar arkadaşlar, burada taciz ediyorlar. <laughs> Neyse. Devam edelim. Şuraya şöyle. Şunu da şöyle. Gel bakalım fırıncık. Şuraya koydum seni. Tamam. Şimdi arkadaşlar kürek gerek bana. Hemen şuradan bir kürek yapalım. Aslında evin önünün görünümün, görünümünü bozmak istemiyorum görünümünü. Sadece şuralardan alacağım.
Şöyle. Şöyle küçük bir delik açtım. Arkadaşlar bu da kötü olacak ama yapacak bir şey yok. Hop hop hop. Tamam, bir dakika. Ha, on dokuz yetebilir aslında. Zaten ince camlar koyacağım arkadaşlar. Evin çatısını da yaparım ama çatısını bekleyeceğiz arkadaşlar. Birkaç bölüm sonra yaparım evin çatısını. Şimdi ilk önce zemini yapalım. Hatta dur. Zemini yapasıya kadar kumları bir atalım buraya. Bunlar pişmiyor. Zemini yapasıya kadar bu böyle böyle bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu bölüm evimizi inşallah bitireceğim. Evin zemini zaten hızlıca yapılır. Camlar da oldu mu arkadaşlar? Ben hızlıca buradan şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu videoyu yüklemesi olacak, şey yapması olacak. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yani ben de bu videolar için çok uğraşıyorum. Yani kimse uğraşmaz mı? Videolar için uğraşmayan var mı? Yok yani. Her küçük YouTuber, büyük YouTuber uğraşır. Bir dakika hadi. Heh, bir cam daha. Gelmişim on altı tane verdi. Verdi. üç, üç. Bayağı var arkadaşlar burada. altı tane buraya. O yetmez bayağı ya. altı da buraya. Hayır yeter mi yetmez? Hayır. iki, üç, dört. Tamam, üç cam buradan gelmiş. Ee, şu an şöyle yapacağım arkadaşlar. Ben bu kapıları meşeden yapmak istiyorum. Çünkü şeyleri fazla sevmiyorum da. Burada da hiç meşe yok gerçekten.
Neyse. Ben de huş kapısı kullanmak zorunda kalacağım. Ve bu kamp ateşini buradan çekeceğim ya. Sevmedim fazla. üç daha altı tamam. Harika arkadaşlar. Evin camlarını da bitirdim ve bu bölümde evimizi bitirdik bence. Gerçekten harika. Şurada zaten evin şeylerini düzenledim. Sandık yapıp koyacağım ve bitecek. Ve bitti. Arkadaşlar evet. Şimdi yemek yiyelim ya. Acıktım bayağı. Şurada bir inek var. Katliam zamanı. Gel bakalım. Öl bakalım sen de. Şimdi katliam katliam katliam. Şurada bir tavuk gördüm. Güzel. Sen de gel. Bakalım. Oo, kazıkçı beş tane elmasa bunu mu veriyor? Ağzına vurdum. Gel. Kayışlarını bir alayım senin dur. Ha, gel. Bir dakika. Tamam, sen gel. Sen de gel lan. Yeter artık sizden de bıktım. Her Minecraft oynayana geliyorsunuz ve onların canını sıkıp onları oyundan çıkartmaya çalışıyorsunuz. Sonra da evlerini soyuyorsunuz. Neyse arkadaşlar şuradan hemen inekleri keselim. Geber. Şunu da alalım arkadaşlar ve evimize dönelim artık. Yemeğimizi de yedik mi? Uyuyalım bir ilk günümüzü bir atlatalım sonunda. Yani bir ev yaptım ve evinde ilk günümü geçireceğim. Bu çok güzel olacak ya. Yani sabahtan beri uğraşıyorum. Ve buna değecek bence. Ee, Minecraft evimi beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Azıcık kötü bir ev oldu ama yapacak bir şey yok. Kendi şeyimi kullanıyorum. Arkadaşlar hemen şuradan da aa, deri bir ceket mi yapsam? Onu düşünüyorum ya. Hemen deri bir ceket yapayım bence. Şimdi bir tane de evime kapı yapayım. Artık üşümeyeceğim arkadaşlar yağmur yağdığında. Evimin bir tane de kapısı oldu. Harika. Artık arkadaşlar deri bir ceketim var. Artık üşümeyeyim. Yani üşüyemem. Böyle. üç, Yok şimdi. Şöyle arkadaşlar üst üste sandıkları koyacağım da. Üst üste koyamayacağım ya da. Bir dakika, evde boş yer yok. Neyse. Bir tanesini şuraya koyarım. Bir tanesini de şuraya. Tamam. Ha, bir tanesini de şuraya. Şöyle arkadaşlar işte böyle durur. Beşi de pişmiş arkadaşlar. Pişmiş. Böyle bunları da yiyelim. Oh be, sonunda. Yatalım hemen yatağımıza arkadaşlar. Ve ilk günümüzü ta- tamamladık. Allah dur. Sandığın içine giriyor ama şuradan. Dur şu lag olmasın diye şu sandığı alıyorum. Buradaki levhalar yer değiştiriyorum şu sandığı. Hemen arkadaşlar şöyle koyuyorum. Tamamdır. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hemen kapanışımızı yapalım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoda Minecraft'ta bir ev yaptık. Öbür videomda arkadaşlar e, çatıyı yapacağım. Çatıyı yaptıktan sonra da arkadaşlar mükemmel bir e, Allah dur ne oldu lan? Mükemmel bir performansla evimizde yaşayacağız. Bugün e, yaptığım şeyle yeni bir şey. Bu ev sadece kalıcı olarak yaptım arkadaşlar bunu. Yani bunu e, şey yaparak yenisini yapacağım ben bunun. Sonra e, şu alttan üstten nasıl izliyorsan şuradan bir like atıyorsun bak. İlk öncelikle şuradan bir like atıyorsun. Sonra azıcık yanında şöyle bir abone ol tuşu var. Ona da tıklıyorsun. Sonra yorum kısmına istediğin yorumu yazabilirsin. Başka neler çekmemi istersiniz? Güle güle ve bay bay.